Münafık dediğimiz müminde olan bir özellik değildir. Münafık inanmayandır.
Kesinlikle.
Kafirdir ama farklı gerekçelerle mümin olduğunu iddia ediyor. Sadece bu bir söylemdir ve söz olarak mümin olduğunu söylüyor. Ama tavırlarına, eylemlerine, davranışlarına bakarsanız kafirden daha beterdir, kafirden daha tehlikelidir. Çünkü kafirin yapmadığını yapar. Kafir dediğin kimliğini açıkça ortaya koyar, e, inanmadığını beyan eder ve sen de ona tedbir alırsın. Ama bu senin içinde olduğu için, yani senin içinde Müslümanların arasında yaşadığı için ama inanmadığı için daha tehlikelidir yani.
Evet.
O yüzden de Kur'an-ı Kerim bunları daha çok eleştirmiştir. Hatta bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak innel münafıkîne fidderkil esfeli minen nar. Münafıklar cehennemin en alt tabakasında yanacaklardır diye vurguluyor. Kafirlerden daha tehlikeli. Yani kafirlerin diyor azabı münafıklara göre bir kat daha hafif olacaktır. Bunların azabı derece bakımından düşünürsek, nasıl ki imanda ve cennette dereceler varsa, cehennemde de dereceler var.
Evet.
Bunların azabı en şiddetlisi ve en ağırı olacaktır. Çünkü daha tehlikeli oldukları için.